<laughs> Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alper kardeşim, Emrah kardeşim var. Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün biliyorsunuz zaten Alper'in küçük bir kupu kup dedi mi lan o?
Evet.
Bu, bunun da videosunu çekmiştik gerçi, yıkama videosu sevilmişti. Yine tekrarını çekiyoruz. Hatta bugün sürpriz olarak egzozları da sökecekmişiz. Alper kardeşim öyle dedi.
Hoş bulduk.
<laughs> Biraz bakalım çatara patara belki yaparız. Şu anda Emrah kardeşim aracın e, kiri çıkması için şu anda malzemelerden sıkıyor yani. İlaç gibi bir şey.
Bugün toplantı var.
Evet, bugün bir de motor toplantısı varmış. Şimdi ondan sonra arkadaşlar bir komple tazyik makinesiyle yıkayacağız. Zaten videoda göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar Allah senin belanı düşürdün kutu yenişe.
Hadi gidelim.
Yani yıka. Şu anda detaylı yıkamada Alper. Kanki al kepengi yer kapatsana, içeriye su dolay. Kanki tazini biraz daha açabilirsin.
Nerede?
Kafasını çevir. Basın tut.
Oğlum
Mermi gibi şimdi. Zarar vermesin.
abi aç ya. Lan ya. Bu da
Bak bayağı yara ya. Yardım mı?
yok la yarılmadı. Ben korktum yardı diye.
Oğlum yarar ha. Bak çok tazikli o.
Çok yakın vurma oğlum ya.
Harbi yarar bak, taziksiz gözüküyor ama bayağı vuruyor yani.
Aşağı giderken bir daha bunu kirleyecek.
Ha olsun, temizle. Bu şimdi sürdüğümüz ürünler en aşağı kanki üç hafta gider. Öyle basit ürün değil.
Oğlum lan niye beyaz beyaz oldu?
Ha?
Lan benekli benekli oldu.
Neresi benekli oldu? Kanki bazı yerler çıktı, bazı yerler çıkmadı. Bak bayağı vuruyor ha o tazik.
Ben uzattım beni ya.
Evet arkadaşlar, şimdi köpük işine geçtik. Görüyorsunuz Alper kardeşim kendi yılanını parlatıyor.
Oh. Yılan o.
Arkadaşlar videonun sonuna doğru bekleyin, şu egzoz sökülecek. Çatara patara yapılacak.
Polis bizi alacak.
<laughs> Aa, şunun şurada fermuar değil mi?
Ya kardeşim ya ne diyorsun sen ya?
Ben cahil ya Emrah, ben cahil kalmışım kardeşim.
Sen ne diyorsun?
Evet kardeş.
Ve kuaförüm tabii ki, bakın saçlarına. Üf. Benimkileri de yapacak. Yanacak.
<laughs>
Ben de öyle bak kendi kafamı camdan göstereyim size.
Orada arabanın da reklamını yapmasan olmuyor değil mi kardeş?
Kardeşim araba hep reklam. Reklama ihtiyacım var. Olduğu gibi piyasadayız daha başka. Bak şunu.
Abi Metin'in var ya şimdi lastik parlatıcısı da vardı.
Sen ayıp ediyorsun kardeşim. Sana her şey feda olsun.
Allah Allah. Ya oğlum abla kameraları oynayasın parasını isteyeceksin benden.
Ne zaman oynadım ya? Ne zaman oynadım ya?
Benden, ben, benden parasını isteyeceksin ya.
Ne zaman oynadım oğlum? İnanıyor sonra millet ya.
<laughs> Kardeşim doğrulara niye inanmasın?
Kes ya. Buraları kestim zaten. <laughs>
İşi, işine gelmedi. <laughs>
Yok lan ne keseceğim. Ben, ben oğlum biliyor ki Allah biliyor oğlum. Kimse bilmesine gerek yok. Senin bu yalanın bir de var ya, bir de ben konuşabilsem.
Evet, evet. Yalan oğlum ağzına yuva etsin sen.
Kanki bunun motoru ne markası? Dadivi mi?
Dedi.
Devi.
O ben araştırdım onu birkaç kere de. Ne bileyim, Regal'in yapmış olduğu motor.
Regal şu televizyon, buzdolabı filan.
Sağlam bir şey mi?
O, o marka mı Regal?
Ya yok oğlum ne? Regal Raptor bu, Raptor, Raptor.
Ha.
Sağlam bir şey mi lan?
Hangi şu ana kadar bir sıkıntısını görmedim. Motorum daha on iki binde, ben aldığımda yedi bin kilometre.
Zil orijinal.
Sen desene bunun neredeyse sıfır almışsın.
Ama bak arkan, bak bak şuraya kapatalım dur.
Ya duyarlı arkadaş ya, çatalımın gözükmesini istemiyorum.
Arkadaş ya. <laughs>
Duyarlı arkadaş. Şu an videoda olmasaydık farklı şeyler olabilir. Kestik. <laughs>
Burayı setten keserim yani. <laughs> Bunun kaçışı yok.
Kestik evet arkadaşlar.
<laughs> Lan hiçbirini bir de kesmiyormuşum var ya.
Kesme oğlum ya, az gırgır şamata olsun bu.
Ama arkadaşlar şeyden çok memnun Alper.
Neden?
Instagram'dan yazdılar görüntü kalitesinden artık.
Harbi mi?
Hı hı. Kanki bayağı artık zil orijinal çekiyoruz ya. Profesyonelleştirdik. Kanka şu anahtarını alsak mı oradan yıkarken?
Gerek var mı?
Bir sıkıntı olur mu?
Ya yok oğlum niye?
Oğlum bıraksana şu an anahtarını ya. Hırkız ya.
Anahtarını alırım.
Arkada ama ne kadar yakışıklı çıkarsın sen ya.
Sağ ol kardeşim benim.
Üf.
O senin güzelliğin.
O senin güzelliğin değil, kameranın kalitesi. <laughs>
Ama baksana seni bile yakışıklı gösteriyor la kamera Alper.
O zaman kesin kaliteli bu kamera.
Ya kardeşim.
Evet Enes abi biz normalde sana abi ters bir şey demiyoruz. Tam bir koyun köpeği ya.
Kardeşim almışsın aynen.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Seni çok özledim.
Sen söyleme.
Allah Allah.
<laughs> Sen, sen söyleme. Bırak Alper kardeşim söylesin.
Arka şöyle kardeşim aynen.
Ben söyleyemiyorum.
Söyle bakalım. Buradan.
Dan bir atlı geldi geçti geldi geçti vay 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 vay.
<laughs> Telif yemeseydik koyardım o şarkıyı buraya ya.
Telif yer misin onu?
Yerim kanka.
Oğlum o şarkıdan sana kim telif atacak?
Nasıl yani?
Kanka onu atan bir kanal vardır illa ki benden önce.
Lan yok oğlum ya.
yedi saniyeden fazla kullanamam o şarkıyı.
Niye?
Tamam yedi saniye olmadı ki o şarkı.
Ya işte yedi saniyesini koyabilirim yani.
Tamam koy. O da.
Kanka telif hakkı diye bir şey var.
Ne oluyor?
Telif hakkı yani mesela biri, biri de benim e, videosunda benim videolarımdan yedi saniyeden fazla gösteremez.
Hadi ya.
Tabii canım. O ihlal oluyor kanka. Benim yaptığım işe ben, bana ücret vermeden yayınlayamaz.
Kanka oradan sen yağ sökücü, yağ sökücünü versene, hava alttan sıkayım. Hep yağ olmuş orada.
Marka vermiyoruz arkadaşlar.
Biz akşama kadar motorla uğraştık.
Sponsor yok. Çabuk yıka bakayım, daha saçlarım kesecek.
Biz Allah'tan buraya yatmaya gelmiş.
Saat kaç?
Üçe geliyor.
Allah'ını seversen.
Burada yok mu?
Kaç şimdi?
bir kırk.
<laughs>
Cam eş ya. Gel bu tarafa.
Bir de saate bakınca bize göstermiyor ha. <laughs>
<laughs> Aleykümselam Muhammed. Bu da takipçilerden bak, kendini izler videoda.
Bak motor numarası da burada.
Ben bir kere seni çektim videolara girdim yok biliyor musun?
Göstermeyelim onu şase numaraları. Allah Allah.
Tabi.
Şimdi gireceksin ama.
Öyle mi? Ama şu
Emrah.
Bakayım.
dibimden çekil he.
Ben bas deyince. Bas.
Oğlum bana doğru niye basıyorsun? Ama var ya yılan gibi gözüküyor ha.
Ayarlı yıkay onu da.
Aynen kardeş.
Ama güzel parladı ha.
Harika.
Biraz gerçek bir kameramanın eline geçsin.
Övme kendini.
Telefonu yeni aldım da bu şimdi kilitler bu da diyor, aç kilidi diyor. Ne, ne nasıl açıyor?
Abi abi basın çeksen şimdi.
Milyon aç diyor abi.
Öyle çok vurmaz kanka.
Yani abi de
Bir durula bir de ayrı lastik için yıkayacağım bak. Şu ilaç var ya.
Ha?
Ha ilaç lastiklerdeki sıfır haline getiriyor.
Yapar.
Kim?
Kanka direkt sık üstüne, aynı köpürecek kanka yani. Arkadaşlar şimdi lastikleri de bir dönelim. Sıfır haline getiriyor o ilaç. Reklam alsaydık onun da reklamını <laughs> yapardık da. Sık sık sık. Sprey konumunda. Yani bunun etkisi bayağı farklı arkadaşlar. Aynen yeter yeter. O çok iyi bir ilaç.
<laughs> Malzemene kat.
Çok çok iyi bir ilaç o valla. Ondan bir daha yollasalardı. Sürt sürt kanka, bayağı sürt. Sert sürt kanka, sert.
Metin abi buradan böyle malzemelerin olduğunu bilseydim benim arabayı buraya çekerdim.
E getir kanka, sen satmadın mı arabayı yani?
Sattım işte. Satmamış olsaydım.
Oğlum Granada büyük diye Granada'yı almayı buraya. <laughs> Bütün malzemesi bitecek.
Hı?
<laughs> Bak babamın arabayı bile yapmadım. Bir de bir yirmiyi yapayım.
Şey.
Sık kanka diğer taraf. Diğer tarafa da.
Şimdi bir daha şey ıslatacağız mı?
Tabi tabi bir daha yıkayacağız.
Hay arkadaş ya.
Kanka olsun olsun detaylı da.
Küçücük motoru elli kere yıkadım ya.
Ben kendim bu kadar yıkamayırım ya.
Vallahi sen yıkasan hafif esmersin kanka, beyazlaşırsın ha.
Değil mi?
Tabi hamama gidiyorsun gelirsin ya bazen. Orada beyazlaşırsın. <laughs> Renk sanki rengini açay.
Öyle ayda yılda bir giderim ama.
<laughs>
Normal.
Arkadaşlar önleri de yıkayalım. Öyle devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi lastikleri de temizleyelim. Bak lastikleri daha parlatıcı sürmeye bile gerek kalmayacak. Acayip bir şey ya.
Harbi mi?
Aha, vallahi bak.
Bazen su durmuyor bak, akıp gidiyor.
Ha bayağı güzel bir şey o ya. Bir daha yollasalar da çeksek onun videosunu. Arkadaşlar bayağı etkili ya. Kanka yanağı çok yakın tutma. Aman ha, koparır alır gider.
Oğlum bu boya değil ya bu.
Kanka mermi gibi yap ucunu, koparabilir onu ha. Kanka son tam şey ayarına getir, tam bir detaylı yıka. Tam mermi ayarına, motorun oraları. Arkadaşlar mermi ayarı diye bir şey var bunda. Bayağı tazikli.
Bak mesela yeri tut Alper, öyle gösterelim. Bakın arkadaşlar ne biçim kazıyor yeri. Çok acayip bir şey ya. Alper bir silecek motoru filan. Öyle de gösteririm size şey halini. Egzoz sökeceğiz. Sildikten sonra öyle gösteririm. Arkadaşlar sözümüze durduk. Şu an motoru komple sildik filan. Alper kardeşim egzozu söktü. Kanki nasıldı egzoz sökmesi kanka? Onu çekemedik. Bir gösterirsen. Şimdi orada
Şu geçen e, orta bölüme iki tane vidası var şöyle ufak.
bunları söktük.
E, on anahtar tutar. İki tane onlara, bir de iki tane şu bölmeden arkadan.
He, yani sökecekler de böyle yapabilir.
İki tane vidası. on üç, on üç anahtarlandı onu. Bunu koyalım.
Şurada anahtarlarımız da şurada.
Ne kadar varmış lan bu?
Bunu da taktık.
Ha bu da onun orta şeyi.
Bunu da kenara koyalım.
Bileci. Bunu düşürmeyin.
Kaybetmeyelim. Onları da al Emre.
Evet.
Bunu da koy arabaya. Şimdi bir cold start yapalım ya.
Abi ver bir sileyim pardon. Evet bir korktu.
Çok mu sesli olacak?
Biraz da öyle olacak ama.
Arkadaşlar şu anda trafiğe kapalı alandayız yani. Bunu size de tavsiye etmiyoruz. Evde kesinlikle denemeyin.
Anahtarı ver lan.
Anahtarı ver.
Ne anahtarı? Motorun anahtarı mı?
Yok. Benim arabanınkini ver aynı.
Al kardeş.
Bismillahirrahmanirrahim de bakayım.
Ama koltuğunu taksana onu.
Bilmiyorum.
Oğlum dur bir deneyelim de. Arkadaşlar geliyor mu ses? <laughs> Dur lan dur dur. Aa komik. Şimdi arkadaşlar bir şurada kompresöre bırakacak arabayı. Arabayı diyorum, motoru, bir sesi dinleyin. Çık yukarıda gel bakayım. <laughs> Emre bu nedir la?
Harika ya.
Arkadaşlar inşallah duyuyor güzel yani şu anda kamera. Bizim duyduğumuz gibi duyabiliyorsunuzdur inşallah. Çok iyi ya. Kulağım sabahtan beri kaşıyorum. Bak yukarıda sesi geliyor. Şimdi geliyor arkadaşlar, kompresörde kaç yolda. <laughs>
Çatara patara.
Ya süper ya arkadaşlar. Şimdi dönsün gelsin yukarıda. Arkadaşlar şu anda köydeyiz bu arada. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Bunu da belirtelim size.
Niye buradaki insan değil mi?
Herkes bizden ama burada.
Öyle mi? Tamam.
Herkesten izin aldık.
Tamam ama o kamerayı bana fazla tutma.
Tamam. <laughs> Şimdi gelsin bir daha.
Alerjim var.
<laughs> Manyak bir şey ya. Deli ya, tam deli.
Yasak olmasa var ya acayip gidilir ya.
İşte trafiğe çıkmak yasak. <laughs> Aga bu süper bir şey Alper ya. Son bir defa vur bakayım şuna. Yeter yeter. Alper bu çok iyiydi ya.
Çok fazla rahatsızlık vermeyelim.
Aynen arkadaşlar. Zaten herkesten şu an izin aldık da kimse yok yani etrafımızda da. Köydeyiz hem de trafikte kesinlikle uygulamayın siz de. Ama biz çok zevk aldık. Çok güzel.
Her zaman.
Teşekkür ediyoruz Alper'e de. Arkadaşlar böyle ufak bir video çekmek istedim. Belki Alper giderse toplantıya orada bazı şeyler olursa bu videonun sonuna koyarız.
Evet.
Eğer zaten olmamışsa koymayız. Şimdilik bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.